Şu anda Azerbaycan'ın parası kaç para? Azerbaycan parası kaç para? on altı lira olmuş. on altı lira. Bak Azeriler geziyor burada.
Peki.
Azeriler burada turist olarak geziyor.
Peki, peki ben başka bir şey söyleyeyim sana.
Gürcü'nün parası, Gürcistan'ın parası on beş lira olmuş.
Ya Irak'la ilgili de söyle.
Bulgar'ın parası, pardon düzeltiyorum. Gürcü, Gürcü'nün parası on üç lira, Bulgar'ın parası on beş lira olmuş.
Irak'ı da söyle. Irak'ı da söyle. Ya Irak, Irak'ı da söyle.
Komşu ülkeler. Bütün çevren zengin. Bak İran zengin, dolar zengini, Arabistan dolar zengini, Mısır dolar zengini, Rusya dolar zengini, Avrupa euro dolar zengini. Bir tek sen fakirsin. Burada sorun ne? Sorun ne burada?
Modeliniz Irak mı?
Sorun ne? Hukuk devleti olacaksın.
Modeliniz Irak mı?
Hukuk devleti, kanun, nizamı dinleyeceksin. Kanun, nizam kime var? Sana var. Fakire var. Fakiri zapturat altında almak için vardır. Tamam mı? Kanun onun için var. Fakirleri baskı altında. Zengini işlemez hukuk, tamam mı? Zengine hukuk işleseydi bugün, bugün hepiniz bu durumda olmazdınız. Avrupa'ya siz de giderdiniz tatile.
Şimdi arkadaş arkadaş çözümü sordu. Ben çözümle ilgili birkaç beyanı bulunmak istiyorum ama.
Herkes, herkes, herkes menf- bak menfaatine göre konuşmayacaksın. Geçinmeye gelince biz de geçiniyoruz. Ama nereye kadar geçiniyorsun? Her gün fiyat artıyor. Sen dünden daha fakirsin. Bak dünden bugün daha fakirsin. Her gün de fakirleşeceksin. Temmuz ayı otuz senenin, bak otuz kırk senenin en büyük enflasyon rakamı açıklandı değil mi Temmuz'da? Her şeyin bol olduğu ve her şeyin çıktı değil mi? Tarım ürünlerinin bol olduğu bir zamanda. Ağustos'ta, pardon düzeltiyorum, sonbaharda taneyle alacaksınız. Taneyle ve birçoğunuz alamayacaksınız. Bir şey daha söyleyeyim. Her şey otuz bir Mart'a kadar. Benim düşüncem de o. otuz bir Mart'tan sonra zaten altı ayda bir emekliler de çok sevinmesin, altı ayda bir böyle zam almayacak. Asgari ücretler de almayacak. Hiçbir maaş, maaş e, alanların hiçbiri böyle altı ayda bir maaş verilecek, e, zam verilecek olayı yok. E, senede bir kere olacak eski sistemde, çünkü enflasyonu da e, artırıyor diye. E, şöyle söyleyeyim, otuz bir Mart seçim, belediye seçimlerine kadar şu an ekonomi tutuyor. Doları nasıl e, seçim üzeri on dokuzda tuttu, sonra yirmi yediye geldi ya şimdi. Aynı şekilde bütün her şeyi halının altında tutuyor tutuyor. otuz bir Mart seçiminden sonra sizi beş sene boyunca daha kötü günler bekliyor, tamam mı? Bunu da unutmayın. Ben burada <clears throat> ben burada bir sene önce konuştuğumda hain diyorlardı bana. Aynen bu şekilde konuştum, hain diyordu. Şimdi bütün emekliler yan çizmiş, Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyorlar. Ben söylüyorum, otuz bir Mart seçimlerden sonra daha beter günler sizi bekliyor, tamam mı? Rezil rüsva. Senin ekonomin batmış zaten, batmış batmış. Konuşulacak hiçbir yanı yok. Senin kasanda döviz yok, dolar yok, dolar yok. Eksi seksen milyar dolarlardasın. Senin ekonomin batmış.
Şimdi bir kere şunu unutmamamız lazım. Bu ülke hepimizin. Bunu bu şekilde telakki etmemiz lazım. Çözüme dair ne, ne üretilebilir? Bir kere şunu bilmemiz lazım. Öncelikle bir siyasi ahlak yasası çıkacak. Siyasi ahlak yasasında beytülmal olan devlet malına herhangi bir siyasinin kendi kişisel menfaatine ilişkin olarak bir şeye tenezzül etmesi halinde siyasi yaşantısı bitecek ve hukuk devleti gereğini icra edecek. İkincisi, üretime dayalı bir ekonomi modeli benimsenecek. Faize dayalı değil. Ondan sonra böyle aldatmaya dayalı değil. Üçüncüsü, Söz konusu hukuk devleti yeniden tesis edilecek. Yani hukuk devleti böyle meclisten çıkan yasalarla değil. Söz konusu hukukun evrensel ilkeleri bazında yapılacak. Yani
Siyasi parti kanunu değişmesi lazım.
evet, siyasi partiler kanunun değişmesi lazım.
Siyasi partiler kanunu.
İktidar siyasi partiler kanunu ne zamanki seçime bir yıl kala öncesinden bir değişikliğe uğratıyor ve söz konusu iktidarını kaybetmeme adına söz konusu sahte sandıklarla mesela milletin önüne geliyor. Bir kere söz konusu e, siyasi partilere herhangi bir siyasi yatırım yapılmaması lazım. Eğer ki iktidara hevesli iseler, hevesli iseler kendi kişisel kaynaklarını, kendi mali kaynaklarıyla gelecekler. Söz konusu böyle halkın mali kaynaklarıyla hazineden bir yerlerden söz konusu işte bir paranın aktarımıyla olmaması lazım. Ha, bunun yapılması lazım. Üçüncüsü, üçüncüsü din ile ilgili siyasi herhangi bir argümanın olmaması lazım.
Türkiye'de. Tamam. Şimdi Çok teşekkürler.
Nasıl? Ha, rica ederim.
yirmi beşte C H P diyorsun.
Söyleyeyim. Bir
Kaç tane cami ahır yapıldı? Dünyada dördüncü, bir dakika ben sana tek bir kelime söyleyeyim. Dört, dünyada dördüncü me, Mescid-i Şerif Diyarbakır Ulu Cami.
ahır yapıldı dersin.
Diyarbakır Ulu Cami'de namaz yeri kırıldı. Hayvanlar, atlar içeri bağlandı. Bunu yapan kimdir?
Öyle olmuş, öyle olmuş.
Kimdir?
bin dokuz yüz elli beşin yönetimine gidelim, gidelim.
Öyle olmuş ya, kim yaptı? Kim yaptı bunu? C H P. Fatih, bir saniye bitireyim.
Kimdi? Kimdi? Demokrat Parti'ydi.
Tamam bitireyim ki şansını.
Demokrat Parti'ydi.
Bitireyim.
Menderes'ti. Asıldı o yıl. Biraz geçmişe dönün. Tarihi düzgün okuyun.
Geçmişe Turgut Özal'ı da gördüm sahi.
Neredeydi?
An He?
Nerede?
İsmet İnönü.
elli beşte. ellide, şey, ellilerden sonra.
E yirmi beş diyorum, yirmi beş.
Bir dakika geliyorum. Hayır.
yirmi beş. bin dokuz yüz yirmi beşte.
Ne? Ama elli beş diyorsun.
bin dokuz yüz ya babam benim dedem idam edildi.
elli beşte Menderes vardı ya.
elli beşte ben yirmi beşte diyorum camilerin ahır yapıldığı, Ulu Cami'nin ahır yapıldığı yer.
Zaten bin dokuz yüz yirmi beşte de sizin dedeleriniz biraz emek verip savaşsaydı o gavurlar buraya girmezdi.
Camilerin yıkıldığı yer. otuz iki tane cami İstanbul'da yıkıldı, ahır yapıldı, iş yerlerine verildi.
Şuraya, şu İstanbul'un semalarında o semalarında o gemiler, o düşman gemileri olmazdı.
He. He. He.
Siz bunu paha biçin biraz.
Fatih Sultan Mehmet burada kanıyla Ayasofya'yı ödedi, ödedi, millet ödedi.
Oho abicim, sen Fatih Sultan...
Burasını ibadethane yaptı. Sen diyorsun kilise bana ibadet değil. Burası kilise değil.
Ben ibadethane bana değil demedim.
He. He.
İbadethanedir dedim.
Ayasofya kanla sulanmış, alınmış.
İnsanların, ondan önceki insanların da dinlerine saygı duymak gerektiğine inanıyorum dedim.
Tayyip Erdoğan ne mutlu ona, ne mutlu insana. Kim onu yaptı?
Abicim, abicim sizi yöneten kişiyle size mutluluklar diliyorum.
Kimse bugüne kadar yapmadı. Dünya. He. C H P'de yönettiler.
Mutluluklar diliyorum. Şurada yaptığınız tuvalete bile dört lira verin.
C H P'de yönetti. C H P'de yönetti.
Ben de size söylüyorum.
Yönetim gördüm.
Söyle bana.
E, ben bir saniye.
Söyle.
Ben Ecevit döneminde, Ecevit Necdet Serdar döneminde sen diyorsun solcu döneminde o zamanın parasıyla iki yüz elli milyar, şu anın iki buçuk trilyonu ben zarar ettim.
Ben solcuyum diye bir ibare.
iki buçuk trilyon.
He. Şu an,
Ha, Cuma günü buradan el, e, eşya aldım. Pazartesi günü hatırlıyorsun, vardın yoktun.
şu an sen bir kişi zarar etti.
Pazartesi günü dolar yüzde beş yüz gitti.
Şu an seksen milyon zarar ediyor.
He. Hala C H P'yi bana savunuyor.
Bana soracağın, ben C H P'yi savunmadım.
O C H P bize yüz otuz beş tane cami ahır çevirdiler.
Ben savunucu bir şey söyledim mi?
He.
Şu an ben de C H P'de değişime olacağına inanıyorum. İnananlardanım.
Hiçbir tane yapmıyor.
Kesinlikle revize edilmeli.
Yalandır.
Kesinlikle revize edilme.
C H P gelse yine aynı ibadethanede Müslümanlar yine gidiyor.
Size, size yönetiminizde eğer inancınızı, eğer eğer bu kutsal güzel dinimizin inancını böyle ayaklar altına, diller altına alan insanlarla yaşamak istiyorsanız size sonsuz mutluluklar.
He. O benim gidiyor caminin üstüne ayakkabıyla secdede basıyorum. He. Ya aldı işte. C H P almadı mı? Almadı mı?
Teşekkürler.
Sonsuz mutluluklar.
Seccadenin üzerine bastı ya. Çok teşekkür.
Ha?
Ayakkabılarla seccadenin üzerine bastı.
Her şey, her şey,
Ayakkabılarla.
İbadet Allah'ın şeyine
her şey parayla ölçütlenemez.
Ya önce bir önce bir C H P'yi başkan bulun da.
Çok teşekkür.
Ondan sonra ondan sonra konuşun.
Ben, ben amcacığım sana saygılıyım.
Ya da, darmadağınık ne oldu belli değil ki ya.
Amcacığım ben
Geldi bu
Yazık yani.
zaten burada, ben zaten burada.
Vallahi yazık. Önce bir başkan bulun.
güzel günlere getirdi.
Bir tane başkan bulamıyorsunuz ya.
Amcacığım beni dinler misin?
C H P'yi savunmuyor abi.
Ha,
Ben C H P'yi
Ya bak hep baştan
anladım da.
savunmadım.
Anladım da.
beri aynı yanlış yerdesiniz.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi düşüncesi, biz gelirsek ilk vaadimiz size Ayasofya'yı geri kiliseye çevireceğiz. Sen bu düşünceye ne dersin?
Erkan Bey.
Hani yüzde elli iki bunlara oy vermedi ya.
Erkan Bey.
Eğer
Bunu söylersen yüzde elli iki size oy
Gönder.
referanduma sunulsaydı
vermez.
Gönder gelsin.
Hı?
tabii ki saygı duyardım. Evet seçimler. Çünkü bu benim e, so
Hayır, tekrar kilise olmasına evet mi dersin, hayır mı dersin? Düşünce ne, merak ettim.
ben e, şey yani cami olması benim için çok bir artı bir şeyi yok. Çünkü biz benim bak bu benim bu benim düşüncem.
O zaman yüzde elli ikini bak. Bir saniye, bir saniye.
Ben size saygı duyuyorum ama bak ben ne diyorum?
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye abi. Hayır bir saniye abi, saniye.
Ben ne diyorum size?
O zaman yüzde elli ikinin yüzde elli ikinin neden değişim istemediğini sen de, sen de bununla kanıtlıyorsun.
Saygı duyarım diyorum.
Yani yüzde elli iki böyle bir hassasiyeti var.
Peki ben size şunu söylemek istiyorum.
Eğer sen Ayasofya'ya geri kilise yaparsan ekmeğe bakmaz. Ekmek yüz lira olsa da bakmaz ona, o hassasiyete dikkat çeker.
Ben de şunu söylemek istiyorum.
Kilise
Bugün bugün e, bugün aldığınız meblağlardan buradaki hangi kişi memnun?
Ben memnun değilim.
benim sor, ben ondan bak ekonomiden bahsetmedim.
Bak hangi kişi memnun? Ha, ben, ama bak ben de size yüzde elli ikinin seçtiği kesimi diye şey ekonomi olarak söyledim.
İki soru sordum, birine cevap verdim. Peki. Hayır, bir soruda cevabını bak, bir soruda cevabımı aldım. Birinden aldım. İkinci soruyu alayım ben. İkinci soruda Hav Atatürk Havalimanı Kılıçdaroğlu dedi ki ben Amerikan şirketlere satacağım burayı dedi. Buna dedi.
Satacağım demedi. Satacağım demedi.
Dedi.
Satacağım demedi.
Dedi ama yani dedi.
Bir dakika, ben şimdi Kılıçdaroğlu'nu tuttuğum falan yok.
Amerikan şirketlerine vereceğim dedi. Amerikan şirketlerine vereceğim dedi.
Kesinlikle kendisine karşıyım da ama satacağım demedi.
Amerika vereceğim dedi.
Nasıl bugün, nasıl bugün İstanbul Havalimanı'nın yönetimi farklı ülkelere, bir dakika.
Vereceğim dedi. Hayır vereceğim dedi ama cevap veremediniz. Demek onaylıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Bak bu benim onaylayıp onaylamamamla alakalı bir şey. Ben eleştirimi ekonomi üzerinden yapıyorum. Bana su, bana
Hı?
Hayır dedi ki Katarlara yer verdi de o zaman burada yanlış. Atatürk Havalimanı.
Ama kötü emsal da emsal değil yani. Kötü emsal emsal değil.
Tamam ama Atatürk Havalimanı sen eğer Atatürk ismini
Camileri ahır yaptı.
Ben herhalde söylediklerimi dile getirebildiğime inanıyorum.
Kılıçdaroğlu olsaydı orayı kilise yapardı.
Peki ben size sormak istiyorum. Bugün Kanal İstanbul adı altında yapılacak, İstanbul'a büyük e, zarar verebilecek bir proje için. Siz böyle olduğunu düşünmüyorsunuz herhalde.
bilim insanları bak jeolojiler hiçbir tanesi bak jeolojilerin hiç deprem deprem uzmanları hiçbir şekilde İstanbul'a zarar veremeyeceğini söylediler.
İnsanları değil. Ben Kanal İstanbul'un yatağında oturuyorum.
Açıklamalar yaptılar. Tamamıyla bu neydi biliyor musun? Muhalefet hep bunu istedi. Bak Ak, Cumhuriyet Halk Partisi bir tane milletvekili dedi ki AK Parti hükümeti dünyanın en iyi işi de yapsa biz iyi yaptı dem demeyeceğiz, takdir etmeyeceğiz.
Muhalefet değil. Ben size şunu söylüyorum. Bak ben
Çünkü her şeye karşı geldiler bunlar. Her çarşı her şeye karşı oldu bunlarda.
bir e, C H P'li milletvekilinin öyle söyledi diye ben onun peşinden gidecek bir güruhta değilim.
Engin Altay.
Ben yapılan işlere göre oyumu veririm. Yapılan hıyanete göre de oyumu veririm. Yani zaten herkes sandığa giderken vicdan, ben size şunu da söyleyeyim. Şu camiye girerken burada millet birbirini dolandırır ama şuraya gider duasını eder. Ama bunun takdiri Yaradan'dadır.
Allah Allah hesap verecek. Onu Allah arasında.
İşte Yaradan. İşte sandık da böyle bir şey. Sandık da böyle bir şey. Vicdanını alırsın, gidersin oraya oyunu verirsin. Ama bak şimdi siz sonuçlardan memnun musunuz?
Şimdi sandık nasıl bir şey biliyor musunuz? Hayır hayır bak. Şimdi sandık sandık nasıl bir şey?
Solculukla alakalı değil.
Bak.
Ben son noktamı da söylemek istiyorum.
Şimdi sandık
Herkesin bir şikayeti var değil mi? Hep diyorlar ki biz elli yıldır böyle yönetiliyoruz. Çok kötü yönetiliyoruz. Yağ kuyrukları vardı bir şey. Ama şu çok basit bir şey. Google'da elli yıl geriye bir gitsinler. elli yılda sağ partiler yönetti bu ülkeyi. Sadece bir buçuk iki, iki yıl falan C H P, Ecevit dönemi geldi.
bin dokuz yüz elliden bu yana.
Ecevit'in döneminde de gelen emeklileri kalkındırma yöntemi. yetmiş dörtte de Erbakan Bey ile geldiler. Biraz açıp okursanız geriye dönüp bu ülkeye neler yapılmış, nasıl yapılmış ve sağ partilerin aslında iyilikleri de kötülükleri de yaptığını görürler. Ben bunu söylemek istiyorum. Hani kötü bir C H P'miz var ya, yani kötü, evet şu anda kötü. Kötü bir C H P'miz var ya, aslında elli yıllık ihale onun değil.
Bak şöyle kısa bir şey söyleyeyim.
Biraz vicdan.
İki dakika dinle. Bak iki dakika.
bin dokuz yüz yirmi beşte kaç tane cami İstanbul'da
Bir dakika.
Orada konuşmayın abi.
ahır yapıldığını biliyor musun onu?
bin dokuz yüz, evet ben size söyleyeyim, ben size söyleyeyim. bin dokuz yüz, bin, evet söyleyeyim.
bin dokuz yüz